Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli izleyenler, Tefsir Tarihi okumalarının 14.süyle karşınızdayız. Bu videomuzda sahabe döneminde tefsir faaliyetleri nasıldı? Bununla alakalı metinlere başlıyoruz. El-Mebhasü Thani, ikinci kısım. Et-Tefsiru fi ahdi sahabeti rıdvanullahi aleyhim. Sahabe zamanında tefsir. Kâne sahabetu rıdvanullahi aleyhim yeteverra'ûne an tefsiril Kur'âni ala ahdir Rasul aleyhissalatu vesselam. Sahabe radıyallahu anhum Allah Resulü hayattayken Kur'an tefsirinden geri duruyorlardı. Ma'a ennehum kânû alâ cânibin azîmin minel beyanil arabî ve'tezevvukil edebî. Onlar Arap dili ve edebi zevkleri bakımından büyük bir öneme sahip olmalarına rağmen Allah Resulü hayattayken Kur'an tefsirinden geri duruyorlardı. Bel dahası kânû yerci'ûne ileyhi aleyhi ve âlihi salatu vesselam fîmâ yuşkilu aleyhim fehmuhu. Onlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme anlaşılması zor olan konularda müracaat ediyorlardı. وَلَمَّا انْتَقَلَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ اِلَى الرَّف۪يقِ الْاَعْلَى. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde kâne lâ budde lehum min en yuşemmiru an sevaidihim. Onların artık kollarını sıvaması gerekiyordu. Li yuqimu bima yecibu aleyhim nahve kitabillahil aziz. Allah'ın kitabına yönelik vazifelerini gerçekleştirmek üzere artık kollarını sıvamaları gerekiyordu. وَهُمُ الَّذ۪ينَ شَهِدُوا نُزُولَ الْقُرْآنِ. Onlar Kur'an'ın indirilişine şahit olmuşlardı. وَنَالُوا بَرَكَةَ الْوَحْيِ. Vahyin bereketine erişmişlerdi. وَبَرَكَةَ الْاِفَادَةِ مِنَ الرَّسُولِ aleyhi ve aleyhi salatu vesselam. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den faydalanmanın bereketine erişmişlerdi. فَمَصَادِرُ التَّفْسِيرِ عِنْدَهُمْ اِذَنْ. Öyleyse Onlar nezdinde tefsirin kaynakları el-kitabu ve sünnetu vel-lugatu vel-içtihad. Allah'ın kitabı, Hazreti Peygamber'in sünneti, Arap dili ve kendi içtihatlarıydı. Ve izâ kânet tilkel menziletu lissahabeti, böylesi bir konum, böylesi bir mevki sahabe için söz konusu olunca, feyecibu alla yuqallele min şe'nihi ma vasale ileyna minhum bi esanide sahihatin. Bizlere sahih senetlerle onlardan ulaşan bilgilerin kıymetinin düşürülmemesi gerekir. Ala ennehu yenbagî en nunebbiha. Bununla birlikte şuna da dikkat çekmek gerekmektedir. Ala enne akvalehum radıyallahu anhum la tu'ti hukmel hadisil merfu'. Sahabe radıyallahu anhumun ifade ettikleri görüşler merfu hadis, yani Hazreti Peygamber'in sözünün verdiği, sözüne verilen hükmü içermez. Allahümme illa, ne var ki İzâ kânet beyanen li sebebi nuzûli ayetin, bir ayetin indiriliş sebebini açıklama kabilinden ise bu durumda merfu hadis hükmünde kabul edilir. Ve zâlike kemâ yezkuruhu e'immetul hadis. Bunu hadis alimleri zikretmektedirler. Ve huve mâ nassa aleyhi İbn-i Salah fi mukaddimetihi. Bu yine İbn-i Salah'ın mukaddimesinde yazmış olduğu bir husustur. El-mukthirûne fi'r-rivayeti mine's-sahabeti, sahabeden çokça rivayet edenler, yani Kur'an tefsiri bağlamında çok rivayeti bulunanlar, münakaşetu mâ qîle fî hâzel mevdû', bu konuda söylenenlerin tartışması. وَالصَّحَابَةُ مُتَفَاوِتُونَ فِي فَهْمِهِمْ لِكِتَابِ اللّٰهِ. Sahabe-i kiram Allah'ın kitabını anlama noktasında birbirlerinden farklıydılar. Kema ennehum mutefavitûne fîmâ ruviye anhum beyne mukillin ve mukthirin. Yine onlar az veya çok rivayet etme noktasında da birbirlerinden farklıydılar. فَهَذَا هُوَ مَسْرُوقٌ radıyallahu anh yekûl. İşte Mesruk radıyallahu anh şöyle söylemektedir.
Vecedtu ashabe Muhammedin mislel ihâz. Muhammed ashabını bir su birikintisi gibi buldum. El-ihâzu yervil vahide. Öyle bir su birikintisi ki bunlardan bir kısmı sadece bir kişiyi sular. Vel ihâz yervil ithneyn. Kimi iki kişiyi sular. Vel ihâz lev varada aleyhin nâsu ecma'ûne le astarahum. Öyle su birikintileri de vardır ki bütün insanlar onun başına su içmek için gelse onlara suyu yetişir. İnne Abdullah ibn Mes'udin min tilkel ihaz. İşte Abdullah İbni Mes'ud da böylesi su birikintilerindendi. Ve zekra Suyuti rahimehullahu fil itkan. Suyuti, Allah kendisine rahmet etsin, İtkanda şunu zikretti. İnnel mükthirine mines sahabeti aşara. Sahabeden çokça hadis rivayetinde bulunanlar 10 kişidir. El hulefâ'ur raşidûn el erba'a. Bunlar 4 raşid halife ve Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Abbas ve Abdullah İbni Mes'ud ve Zeyd ibn Thabit ve Ubey ibn Ka'b ve Ebu Musa el-Eş'ari ve Abdullah ibn Zübeyir ve gerisi de burada isimleri sayılan kişiler. Bunlar çokça hadis rivayet etmekle bilinen sahabilerdir demiş Suyuti. Ve kad iştehara hâzel kavlu. Bu görüş sonrasında şöhret kazandı. Ve nakalehu anis Suyuti kullu menillezî câ'û ba'de. Ve Suyuti'den sonra gelen herkes bu görüşü rivayet etti, nakletti. وَلَقَدْ حَمَلَنِي عَلَى بَحْثِ تِلْكَ الْقَضِيَّةِ الْمُشْتَهَرَةِ. Bu şöhret bulmuş hükmü araştırmama sevk etti. Beni buna sevk eden şey ise kıraati fi kutubis sünneti ev kutubit tefsiri. Sünnet ile ilgili yani hadis kitapları ve tefsir kitaplarını okumam benim bu şöhret bulmuş hükmü araştırmama beni sevk etti. Bu tefsir ve hadis kitapları ki kâne leha inayetun bi zikrir rivayati ve men ruviye anhum.
Gerek rivayetlere, gerekse sahabeden nakleden kişileri zikretmeye ehemmiyet veren tefsir ve hadis kitaplarını okumam. Haythu vecedtu, orada şunları buldum. Enne kethiran mimmen qile innehum mukthirun, kendilerine mukthirun denilen, yani çokça hadis rivayet etti denilen kişilerden bazısını kânû minel mukillin, az rivayet edenler arasında buldum. Vel aksu sahihun, bunun zıttı da doğrudur. Fetetebba'tu ma ca'e fi kutubil hadisil atiye, ve aşağıdaki hadis kitaplarını bu anlamda araştırdım, takip ettim. Birinci olarak Cami'ul Usul Libnil Esir ve fihi sittetu esfar hiye. İbnül Esir'in Cami'ul Usul isimli eseri ki bunda 6 tane kitap bulunmaktadır. Bunlar Sahihal Buhari ve Müslim ve Cami'ut Tirmizi ve Sünenu Ebi Davud ve Nesai ve Muvatta'u Malik. Bunlar Buhari ve Müslim'in sahihleri, Tirmizi'nin camisi, Ebu Davud'un Süneni ve Nesai'nin Süneni ve Malik'in de Muvatta'ıdır. İkincisi Mecma'u Zevaid ellezî yetedammenu sitteten min esfâril hadîs zâti şe'nil azîm. Mu'cemü'z Zevaid isimli eserdir ki bu eser son derece önemli hadis kitaplarından 6 tanesini içermektedir. Bunlar Mu'cematut Taberani el-Thelâthe el-Kebir vel-Evsat vel-Sagir, Tabarani'nin Mu'cem-u Kebir, Mu'cemul Evsat ve Mu'cemus Sagir'ini içermektedir. Bunun yanı sıra ve Musnedul İmam Ahmed ve Ebi Ya'la vel Bezzar, İmam Ahmed bin Hanbel, Ebu Ya'la ve Bezzar'ın müsnetlerini içerir. Üçüncü olarak Mevaridul Zam'an fi Zevaid İbn Hibban isimli eserdir. Dördüncüsü Kenzül Ummal ve huve yetedammenu kethiran min kutubil hadis. Bu Kenzül Ummal isimli eserde birçok hadis kitabını içerisinde barındırmaktadır. Kema raca'tu ila ba'd eczai tefsiri İbn Ebi Hatim. Bunun yanı sıra İbn Ebi Hatim'in tefsirinin bölümlerine de müracaat ettim. Ve huve min evsa'it tefasiri bil me'thur.
Bu kitap hadis rivayetleri bakımından tefsirlerin en genişidir. Ve se'ethbutu fi ahiri hâzel mevdu'i, bu konunun son tarafında tespit edeceğim ba'd rivayati, bir takım rivayetleri bu konunun sonunda tespit edeceğim ki liyattali'a aleyha'l qari'u lima fiha min faidetin min ciha. Okuyucu bir açıdan o rivayetlerde bulunan faydaya ulaşsın. Ve liyudrike ademe dikkatil mekuletil müştehareti anil mukthirine vel mukilline min cihetin uhra. Diğer taraftan da yine okuyucu çokça hadis rivayet eden veya az hadis rivayet edenler hakkında şöhret bulmuş görüşün dikkatsizliğini idrak etsin diye bu konunun sonunda bazı rivayetleri tespit edeceğim. فَوَجَدْتُ عَلَى سَب۪يلِ الْمِثَالِ, örneğin ben buldum, rastladım. Ba'de istiksai hâzihil kutub, bu kitapları inceledikten sonra buldum. Neyi buldum? Ennehu lem yerid libni Zübeyir radıyallahu anhuma ellezî kâlû innehu minel mukthirin illa thelâthu rivayatin. Abdullah İbni Zübeyir ki kendisi hakkında çokça hadis rivayet eden tanımlaması kullanılmaktadır. Abdullah İbni Zübeyir'den sadece 3 tane rivayetin geldiğini buldum. Beynema varade li Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma ellezî adduhu minel mukillin. Yine Abdullah İbni Ömer ki kendisi az hadis rivayet edenler arasında kabul edilmektedir. Ondan da thelâthun ve thelâthûne rivayeten, 33 tane rivayetin geldiğini gördüm. Ve mâ ecdara el-bâhithîne ve bihâssatin tullâbel ilmi, araştırmacılara, özellikle de ilim taliplerine, talebelerine gereklidir, uygundur. Bil bahsi ve temhisi, araştırmaları, incelemeleri uygun düşer. Hatta la ye'huzu kulle kadiyetin yakra'unaha ala enneha musellemetun la şekke fiha.
Okumuş oldukları her hükmün kabul edilen ve üzerinde herhangi bir şüphe bulunmayan bir bilgi şeklinde alınmaması için ilim taliplerinin ve araştırmacıların bu konuları iyice araştırması, incelemesi uygun olandır. Evet kıymetli izleyenler, bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.